Merhaba arkadaşlar, PlatinCraft'ın bir videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay diyorum ya. Ay.
Ya yine adımı çaldı.
<laughs> Ben Okan. Yanımda Berkay var.
Ben de.
Mini Game'in 6. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Smash'teyiz. Yani Shotbow.
Evet, Smash oynuyoruz. Falan.
Oo, harita Cikis. Berkay, birbirimizi öldürmek var.
Yok yok. Abi ben Smash'i...
Var abi. İki kere zıplıyorsun işte. Aa, food'um oldu. Şimdi kaçalım. Berkay aa, gel gel. Lan neredesin? Abi. Yüzden artınca duvarları falan kırmaya başlıyorsun. O kılıçtan kaç.
Allah.
Canın gitmiyor ki. <laughs> Ay çok güzel. Çok zevkli. Berkay yüzde...
Amaç ne? Amaç ne?
Amaç 3 canım var. Herkesi düşürmek işte.
Nasıl düşüreceğim?
Vurarak yüzde bir sarı olunca duvarları falan kırıyorlar. Ne kadar yüzden olursa böyle levelin ne kadar artarsa o kadar hızlı uçuyorsun böyle. Bir vurmaya koyuyorlar, uçuyorsun. Şunu yiyeyim. Yemek yerde itemler oluyor, tamam mı? Öyle. Lan ama sokacağım. Sana da ya.
Abi ben item alamıyorum yerden.
İtemim vardır o zaman.
Of.
Ben balonla başa baş gidiyorum. Uçmaya of. Aa, şimdi ben %50'yi geçtim.
Abi.
Anan.
Ya en kötü haritayı seçmişsin Okan ya.
Ben seçmedim ki abi, ben de merak ediyorum. Berkay! Berkay yemeği yiyince yüzden azalıyor.
He?
Yemeği yiyince yüzden.
Oo, yıkılıyor adam artık. Benim kaç?
Aha, olta. Olta aldım, gel bakayım.
Benim yüzdem kaç?
Levelin yazıyor altta.
66.
Oha! Benim 62. Berkay seni çekeceğim oldu. Oha!
Çok mu olması lazım, az mı?
Çok olunca duvarları falan kırıyorsun. Böyle vurunca sana bak mesela şöyle. Göstereyim mi? Bak duvarı kırdım.
Oha. Salak yanıyor.
Ben de 111'im. <laughs> Abi çok güzel. Çok zevkli bir şey.
82. 82'yim. Ah, <laughs> ne oluyor?
Oha! <laughs> Berkay'ı geçirmişim. Of! Ne koydum? Bu arada bir İngiliz kardeş yorum yapmış.
Gördüm aynen.
Ben de çevirdim, tamam mı?
Gördüm, thanks yazmışım Allah senin. <laughs>
<laughs> Abi şey demiş, hemen kendi kanalına saptırıyor böyle. Ama yani hoşumuza gitti artık. Yani onca çabamız, aa fire charge.
Uf.
Yani onca çabamızın karşılığını alıyoruz bence artık. Yavaştan.
Aynen.
Berkay
Aç. Ateş şeyi çıktı, onu almaya çalıştım, patladı ya.
onu yalnız ben attıydım. Onu alamıyoruz. O patlıyor.
Ha.
Ha ölüyorum. Lan. Lan 3 canım var. Lan. Berkay. Oha Berkay.
Abi nasıl adam öldürüyor? Hiç bilmiyorum çünkü.
Aşağı atıyorsun abi, aşağısı boşluk.
Hani aşağı nerede?
Abi bak gitme aşağı, dışarı çık gel. Çık oradan. Yardım ben geliyorum.
Ha.
Abi vurma sana.
Niye lan?
Abi gel ben sana dışarı göstereceğim.
Hadi çık.
Neredesin gel. Ben de gel. Ben daha buradayım. Gel arkandayım. Bak bir vurursun var ya. Bak burası dışarısı mesela. Şurası dışarısı mesela. <laughs> Aa!
Abi uçtum. Uçtum aşağı. İki canım kaldı.
Ben de. Berkay geliyorum. Ezeli rakibin geliyor Berkay. Ova no. Ara. Lan neresi? Kılıç mılıç oluyor yerde, yüzdeyi daha çok arttırıyor. Neredesin? Oha. Hop.
Okan sen beni bulana kadar.
Ben sen... Of ne uçurdum be. Ne uçurdum be. Yüzden arttıkça sana vurunca daha çok uçuyorsun.
Ya vuramıyorum sana ya.
24'e 24 eşitiz.
Aa fake.
<laughs> Fake'çi Berkay. Oha. Oha. La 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 la. Bence biz team olalım.
Abi zevkliymiş yalnız ha.
<laughs>
Oo.
Adamım.
Iron kılıç.
Oha. Abi benden uzak dur abi. Abi benden uzak dur abi. Gel gel gel. Gel. Oha kaçta attım lan.
Ya. Salak isabet de ettiremiyor var ya.
Kaç tane ok atıyor biliyor musun o bir atışta? Yalnız %116'sın.
Hmm. Oha %116'yım.
Ok ok o ok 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 o işe yarıyor. Oha subhaneke amin. Ama ana!
<laughs>
Abi saylanmaz ama.
Bana ne oğlum?
Aa ben teleporter aldım.
Of.
Beni şimdi öldüremezsin. Çok.
Ne oldu?
Aa kendi kuyumu kazdım, kucumu. Teleporter aldım.
Abi her yer patlıyor.
İşte abi %100'ü geçiniyorsun ya. Aa of. Berkay bir gelir misin? Berkay.
Yürü git lan.
Gel biraz az gel. Abi lütfen gel. Arkandayım dur. Dur. Oba bak.
Yürü git.
Berkay'ı bir uçuracağım şimdi bak.
Kaç.
Çok. Neredesin lan? <laughs> Ay çok güzel. Bu Paraguay'ı almamız lazım. Berkay öldün mü?
Abi çok komik ya abi.
Yok. 218 Berkay. Berkay rekor. Of uç yes.
Ah, abi ölmedim.
Nasıl? Uf, bir adam var. Yüzde kaç lan?
Okan nerede olduğumu görebiliyor musun şu an?
Aa ok aldım. The shot ball.
Okan.
Ne?
Bak bakalım ben neredeyim.
Ben de bilmiyorum ki neredesin.
Bak bak aşağı bak.
Hangi? Attığım yere mi?
Gel gel gel.
Abi al işte.
Hadi ben atlıyorum, hadi bay bay ya.
Atladı çocuk. Lorante. Ulalala.
Seni aşağı düşüreceğim oğlum.
Ulalalalalalalala. Fake'e gel yalnız. Ulalalalalalalala. Ulalalalalalalala.
Fake'e gel.
<laughs>
Oh fake.
Bu sefer ben de fake attım. <laughs> Çocuk beni arıyor.
Göremiyorum ha.
Ben duvar kırmaya başlayacağım. Ha, kırmaya başlayacağım.
Bırak vurayım, kırmaya başla işte ya, ne güzel.
Niye abi? Oha. Bak yüzdem artıyor ya, çok vurunca çok daha fazla uçuyorum. Of, fena fake attım. Lag oldu. Ha, geçti. Bu da. Hu fake'e gel. Oba. <laughs> Dur lan.
Abi çok...
Abi team alalım gel ya.
Ne? Tamam hadi aynen aynen.
Team alalım. Şunları alalım. Biz Skype'tayız. Şu kırmızılıya bak.
Abi kim vuruyor?
İsmi kırmızı ol. Oha! İsmi kırmızı olanı al abi.
Allah bismillah düşüyordum. Aba fake. Oba fake.
Tahta kılıç aldım.
Maviliye fake atıyorum şu an. Bu.
Uf! Oha!
<laughs>
<laughs> Bundaki busta bak. Gel bak.
Okay.
Ben şu kırmızılıyı alacağım. Oba no.
Ben öyle uçuyorum. Allah yalnız onlar sıfır ha. Aa!
Oha!
Abi, abi beni atma.
Oha, bu bir vurmuş adamı çocuk. Ulan TNT attı ya. Allah, TNT aldım. Gelme.
Okan vurma bana, vurma.
Güle güle Berkay.
Uf ne vurdum be. Uf ne vurdum be.
Berkay güle güle. Berkay öldün mü?
Evet. Okan Allah belanı.
<laughs> Yere TNT koydum. Şaraplar gibi var ya, dağılıyor.
Okan ya niye öldürüyorsun ya?
Abi yanlış şaraplar olduğunu sonra anladım. Şaraplar bombası olduğunu. Of. Berkay seni ben öldürmedim doğru.
Neredesin, ben çıkacağım.
Abi Gilberian diye birisi öldürdü. Bak yaz chat'e. T'ye bas ya da enter'a.
Lordante ben çıkıyorum hala.
Smash. Ana.
Okan beni görüyor musun?
Dur dur. Oha, uçurdum adamı. Abi ama sokarım sana da. Oda. Of abi. Altın balta çok güzel bir şey. Sen de kır artık duvarları. Teleporter. Ama lag oldu. Saylanmaz. Of. Oha. Oha. Oha.
Varur. Berkay. Berkay.
Evet.
Neredesin lan?
Okan ölüyor onu. Okan öleceksin öldün. Öldün Okan öldün.
Yo. Aa, abi. Çok fena koyuyor adam. Uf. Uf uf. Tek sen yeşilsin var ya şu an tek. Uf ne kırdı canları. Oha. Berkay.
Ha.
Sen elendin mi?
Evet ben öldüm dedim ya sana.
İzliyor mu?
E, izliyordum.
Ben de gideceğim. Herkes kırmızı. Benim bir canım var. Bir adamın 3 canı var. Diğer adamın 2.
Senin de kırmızı.
Herkes kırmızı değil mi? Abi uçuyorum. Jetpack'i var bu adamın.
Nasıl?
Gel.
Bay bay Okan.
Ne oldu?
Okay nereden çıktı Okan?
Ne oldu?
Ya bu şey öldü sandım da.
Uf, jetpack'in adı...
Ama her türlü öldürdü o adam seni.
Yok lan. O FG gel yalnız. Hop gel gel gel. Gel kanki. Kanki. Mo. La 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 la.
Okan gidicisin abi.
Oha! Oha nereye uçtum?
Uçtu. Okan uçtu.
Gördün mü beni?
Hayır.
O zaman.
Ha o sen ölmedin mi?
Bitti.
Kim kazandı?
Ne?
Kim kazandı?
Kim kazandı? Gılbaryan.
Bak sondan dördüncü oldum. Baştan dördüncü oldum. Kaça giriyoruz gel.
Dur. Ay video devam etsin ya.
Aynen aynen.
Burada kasıyor biraz, kusura bakmayın. Yine aynı yer, aynı yer. Aynı yer.
Tamam girdim.
Girdi yoksun.
Buradayım arkandayım.
Ha tamam. Bakayım harita değişti. Harita değişti. Yok aynı.
Ya abi.
Güzel harita aslında.
Güzel de o kadar zevkli değil.
Bir harita falan var çok. Yani güzel haritalar da var. Smash oynamanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Okan neredeyim bak.
Gördüm. Smash oynamanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Her türlü güzel bir şey yani.
Hı.
Mini game'lerin kralı. Başladı Berkay. Berkay. Baksana bana. Berkay. Ana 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 ana. O %12 oldum yalnızım direkt. Abi al işte. Berkay hadi team dikkat, bu sefer timiz hadi.
Tamam. Yine aynı adamlar yalnız.
Aa, uuu, ya. Lan.
Ender Pearl buldum. Ender Pearl.
Yay aldım. Ya da bok. Lan patla patla. Ana patlayacak. Berkay o pressure. Mal. Mal abi benim bir adam vardı mal. Uçtu o. %28'im Berkay. Berkay oradan alırız gel. Yumruk yumrukla.
Ah öldürüyordu yalnız.
Berkay kaç kaç. Sen %50'sin Berkay. Uf hello.
Öldürdü. Oh oh be oley.
Hadi hadi alıyoruz.
Ah.
%32. Berkay sen kaç, sen duvar kıracaksın.
Kırarım oğlum ben duvarı da kırarım, seni de kırarım.
Kafa atıyor duvara öyle. Çok.
İktir iktir. Aa, Okan oraya değil ya Okan.
Hadi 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 hadi. %0.
Okan ters tarafa iktiriyorsun abi.
Abi ne yapayım lan? Yumrukluyorum direkt. Hadi vur vur. %50 geçsin, sarı olsun. Sarı oldu.
Sarı oldu.
Tamam güzel. Uçur. Uf. Ne uçtu? Aa jetpack almış şerefsiz.
Ha?
Jetpack almış.
Bir dakika anne.
Uçur uç. Uuu. Shit. Gim kim lan? Bu farklı birisi. Sen birincisin şu an. Oha. Oha Berkay yuh. Berkay bana niye vuruyorsun? Berkay hadi takım.
Tamam tamam.
Team. Oha. Oo. Cama bir geçmiş. Berkay kırmızı oldun. Seni öldüreyim mi? Oha. Abi çok zevkli ya. Videonun da abi çok zevkli ya. Aha yerde jetpack buldum.
O ne?
Çakmak sağ tıklayınca uçuyorsun. Gelin Berkay. Berkay gel artık savaşalım.
Hayır abi bir dakika bir dakika.
Gel gel.
Şu adamları atalım oğlum ya abi.
<laughs> Tamam hadi yine çalış.
Şu adamları bir atalım.
Yine yine yine. Na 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 na.
Ben önüme geleni vuruyorum, göremiyorum.
Oha Berkay. LOL diyor birisi. Oh shit. %118'im. Berkay you. <laughs> Al.
Oğlum ne bana niye vuruyor Okan?
Ben uçtum. Berkay bir gelir misin? Oba.
Ah be.
Oba.
Okan al şu adamı, al al al.
Oba.
Köşeye atıyoruz, köşeye atıyoruz. Hadi hadi.
Oba.
Uf ne vurdum be. Ok ah be.
Ben ateş atıyorum kafasına.
Adam.
Taş kılıç var birisinde. Birisinde taş kılıç var. O Ginde, Steve'de. Ezdi.
Aynen o tarafa, o tarafa aynen.
Ya. %140'ım. Çaktırma.
235'im çaktırma.
Abi çok güzel zevkli. Yok Berkay. Hadi at at at. At abi.
Bay bay.
Oha. <laughs> Kurtuldum. Ama Berkay şimdi senin yaptığın biraz şeye kaçıyor. Ben item arıyorum yerde.
Ne o?
Ben yerde item arıyorum, çaktırma. Bu arada arkadaşlar Miles gelecek. Uzun süredir yüklemiyorduk değil mi?
Okan yardım et ya.
Berkay uzun süredir Miles yüklemiyoruz. Onu söyleyeyim de.
Biliyorum. Counter da yüklemiyoruz.
Counter... Oo, yalnız attım bomba. O ben attım onu. <laughs> Çok güzel. Al işte.
Berkay şuna bassana Berkay. Berkay orada bir şey var, ona basar mısın?
Abi niye?
Bas işte ne güzel. Öl bas.
Basmam ki oğlum.
Berkay'a bir geçirmişim. Artık öl.
Abi vurmayın bana.
Artık öl.
Düştüm.
Yes. Yes.
Neredeyim bak bakalım.
Allah'ım. Kafa intihar et Berkay.
Bana ne oğlum?
Bana ne? Bana ne ölmeyeceğim. Ben alırım onu. Taş kılıcı.
Boş hadi.
Oh.
Ya hadi acıdım sana hadi.
Acı bana. Acı bana canım. Bende taş kılıç var yani. Ayık ol.
Aa.
Yani 246'yım. Lan yok. Ya bana niye çalışıyorsunuz oğlum? Şarapnel attım.
Bitirdim.
Berkay kırmızı oldun anında. Berkay.
Oha.
Kırmızısın. Berkay.
Nasıl lan?
Leveline bak. Uuu ben yara düştüm. Buralar hep yarıldı. Map'in içine etmek. Uf. Berkay neredesin? Berkay.
Neredesin?
Sen neredesin olsun? Ben 270'im.
Geliyorum.
Ben 270. Ay çok güzel. Berkay. Oha. <laughs> İşte. Sana bir sürprizim var. Berkay orada uçsan ne güzel olurdu ya. Uç hatta. Uç. Abi uç artık. %140. Hayvan. Oo, no. Sana çekiyor kendini adam. Ama soğuk. Uf. Bu ne şimdi? Just a grip. Oha. Adam evi uçurmuş. La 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 la. Oha Berkay. Yaptığın ayıp. Yerde iki tane tahta kılıç var. Şimdi bittim Berkay. Sana ikimiz de sana dalıyoruz. Lan bir git. Ulan ben sen kim benim? Şerefsiz. Jetpack.
Çakmak aldı adam ya.
İşte o jetpack.
Çakmak.
Tamam işte o jetpack.
Çakmak lan yürü git.
Tamam işte o jetpack. Sağ klik yapıyorsun uçuyorsun onunla. O çakmak yazmıyor orada, jetpack yazıyor. Nasıl Guncraft'ta kelebek falan yazıyorsa. Aha. Aha olta. Olta. Oha oldum olta.
Her yer delik deşik oldu.
Oha! Abi ayıp. Ayıp. Harbi ayıp.
Abi harbi ayıp. Lan biz burada video çekiyoruz. Berkay gel, sen öldürdün değil mi?
<laughs> Hayır lan ben değilim o.
Ha? Kesin.
Gel lan gel. Kılıçlıymış, ben seni elle alırım.
Fake'e gel.
Koyayım neredesin?
<laughs> Al işte. Oha. Oha döv döv döv. Çak. Berkay yüzde kaçsın kanki top? 200'lerde çocuk. Berkay dövün şu. Döv şu kırmızıyı döv ya, tam diğerini döv hadi. Lan içeride mahsur kalacağım. Altın kılıçlı. Lan. Ya bu çocuk geç iki canı var. Senin de iki canın var.
Aa dışarı attım onu.
Aa efendim. Kaç kaç kaç. Oha. Al işte. Çat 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 çat. Yuu. Gel gel. Aa, Berkay kaçma. Al işte çocuk kaçıyor.
Ne oğlum, kaçamaz mıyız?
Kaçamazsın. Ben de oha. Ben de of. Hayır.
Hayır. Hayır.
Aa, orayı anam işte orayı arkadan almayacaksın.
Adam düşürdüm bak.
Neredesin lan? Neredesin lan? Lan. Berkay. Oha. No.
Oğlum, anne bir dakika.
200 oldu. 100 oldum ben. 104. Uç Berkay bir zahmet. Neredesin lan? Nereye uçurdum seni? Oo, uçurmuşum. Çok nasıl uçurdum? No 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 no.
Öldüm ben.
Hiç canın kalmadı mı?
Kalmadı.
Bir tane var lan. Yalnız herkes bana vuruyor şimdi. Olmadı bu. Bu olmadı. Lan bana vurmayın. Lan bana vurma. Hadi Berkay şu Gini alalım Gini.
Aynen aynen.
Vur vur vur.
Vur.
Uf. Oh shit. Şimdi başlayabiliriz.
Bay bay.
<laughs> Oha. Ya yaptır ayıptır.
Yes işte bu, kazandım.
Berkay kazandı.
<laughs> Fişekler benim için atılıyor.
Fişek atıyor mu?
Atıyor.
Al işte. Ha, fena lag girdi. En neyse düzeldi. Evet arkadaşlar. Anam beni atma. Bir videonun sonuna geldik. Çok eğlenceli bir bölümdü yine.
Evet. <laughs>
Berkay'ı atma çabaları falan. Kendinize bakın.
Aynen.
Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi.
Unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay de. Bay bay.
Bay bay.